Turn it up, up, up. Every night, night, night. They break this blue. Light, light, light. I start with dreaming.
Ya! Ay, ben sana demedim mi ya?
Geçen cuma gelecekti, haftalardır gelmedi. Saza niye gelmedi?
Bu 9 numara olan jel. Bu arada şu an indirim de var burada biliyorsunuz. Ne güzelsin kız.
Ay teşekkür ederim.
Vallahi öyle yani sedef egzama, buralarınızda kabuklanma, kulak arkasında kabuklanmanız varsa kullanabilirsiniz. Biraz önce hanımefendiyi gördük. Sedef hastalığı varmış. Sadece burun kenarlarınıza, kulak arkalarınıza kabuk olanı her yere kullanabilirsiniz. Ama onun kadar biliyorsunuz şu an V-Lab'in tüm ürünlerinde indirim var. Bu arada şu an kapıda ödeme linkini bırakacağım. En son story'de Trendyol'u bırakacağım. Efendim BB kremi biliyorsunuz en çok aşık olduğunuz ürünlerden bir tanesi ve Türkiye'nin en ama en ama en çok konuşulan, en çok sevilen ve Türkiye'nin en çok tercih edilen hücre yenileyicisi Madelab'de şu an set halindeler. Normalde biliyorsunuz 120 TL olan BB kremi siz ikisini 100 TL bile olmadan çok uygun fiyata alacaksınız. Çünkü tüm ürünlerde indirim var. Bu arada sadece bu iki sette değil, benim doğum günüm bu arada 2 gün sonra bitiyor. Tüm ürünlerde %70 indirim var. Haberiniz olsun. Ben kapıda linkini bırakıyorum. Biraz önceki 9 numara jelden, şampuandan, 50 faktörden tüm ürünlerden alabilirim. Nişantaşı'na gelip buradan da deneyerek alabilirsiniz. Haberiniz olsun. Ben son bu story'e kapıda ödeme linkini bırakıyorum. Diğer story'de Trendyol var. Şimdi çekiyor. Hoş geldiniz. Ne renk siz de hoş geldiniz. Ne renk yaptırıyorsunuz?
Kırmızı yaptım.
<coughs> Benim de en sevdiğim renk. Ben de böyle ten rengi yaptırdım. Hadi öpüyorum. Memnun musun?
Çok memnunum.
Çıkarken hediyeler var. Almayı unutma. Tamam mı?
Çok teşekkür ederim.
Şampuandan, renklerden, rujlardan. Öpüyorum aşkım. Sana da hediye versinler kız. Söyleyeyim şimdi. Hadi bay bay. Merhaba İsviçre, merhaba Hollanda. İkisinin de Instagram'ını yazıyorum. Selin Beauty'ndeki Madelab kampanyasını, BB ve Madelab ikili set kampanyasını o ülkelerde de girilmiş. Haberiniz olsun. Ben paylaşıyorum Instagram'ları.
Bugün çok hamarat bir günümdeyim. Gökhan saç tava istedi. Güzel bir saç tava yaptım. Çok kolay da bir yemek seviyorum. Bir de mısırlı pilav yaptım. Öyle yani. Hepinize iyi akşamlar diyorum. Hayırlı Ramazanlarınız olsun. Bu kadın mutluluktan havalara uçmasın mı? Sakın kapatmayın, tamam mı? Bak ne olur ediyorum sizden. Aşkım benim. Bak şimdi kozmetikteyiz. En çok satanlara giriyoruz. En çok koskoca Trendyol'da en çok satanlar. Evet, ne var? Üçüncü Bengal var. Madelep zaten hiçbir zaman yeri değişmiyor. Bombay yine burada. BB kremlerim burada. Aşağılarda zaten rujlarım vardı. Şimdi sakın bir yere ayrılmayın. Geri gidiyorum. Evet, makyaja girelim bir de. Ben burada birinciyim. Onu söylemek istiyorum. Burada birinciyim. Yani koskoca tüm makyaj ürünleri arasında. Evet. Bengal birinci. Bombay ikinci. Champagne gene burada. Ne kadar çok mutluyum anlatamam. BB'lerim orada zaten. Burada bütün rujlarım burada. Çok mutluyum. Kampanyada yarım. Ne söylesem gerçekten çok az. Bu ekranda görmüş olduğunuz tüm rujlar şu an bildiğiniz yani bedava gibi bir şey şu an. Sırf doğum günüm. Yani tüm evlere girmek, tüm çantalara girmek, ihtiyacı parası, yani biliyorsunuz benim ürünlerim öyle çok fazla uygun fiyatlı değil. İstedim ki tüm çantalarda olsun. Bugüne kadar alamayanlar alsın. Böyle bir şey yapmak istedik. Hiç de pişman değilim. Bunlar 39 TL şu an bu rujlar. Gerçekten tüm ürünlerde inanılmaz kocaman bir indirim var. Şunu biliyorum. Make-up uzmanlarından öğrendim. Bir hanımefendi rujun maskarasını çok zor değiştirir. Ruj her yerden alır ama maskaralar ten özellikle de çok yakında fondötenler çıkacak. Çok zor değişir. O yüzden Bengal'in ve Bombay'in şu an üst sıralarda olması demek benim markama olan sizlerin güvenin artık had safhalarda olduğunu gösteriyor. O yüzden çok teşekkür ediyorum. Allah yerini doldursun. Bu görmüş olduğunuz tüm rujlar 39 TL. Tüm ürünler çok uygun fiyata. Son kez link bırakıyorum. Artık yarın kapatacağız değil mi? Ona göre. Terliklerle çıktım efendim. Ondan sonra şahane depodayım. Bu çocuklarımız da gececi. Paket yapıyorlar böyle. Onlara sahur yemeği getirdim. Öyle yani depomuzdayız. Ürünlerimiz burada. İçinde zaten 10 tane var. Eğer ben buradan düşersem Gökhan'a hesap vereceğinizi biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Ay, ben bunlara basıyorum ama ezilmez inşallah. Ay, sabah işe git, akşam eve gel, yemek yap, akşam gel stok yap. Ne yapayım? Ekmek parası. <laughs>